Arkadaşlar merhaba. Bugün normalde 4000 kupa olunca zaten serinin 4. videosunu atacağım. Ama araya özel bir video sıkıştırmak istiyorum. Çünkü şöyle göstereyim size. Henüz hiç kaybetmedim. Hala bekliyorum birisi beni gelip yensin falan diye. Neyse. Ve hiç kaybetmeden 3700'e kadar geldik. Bu nereye kadar gidecek çok merak ediyorum. Ama bir maç yaptım daha yeni ki maç. Bana bu videoyu çektiren maç olacak. Burada size işte şunları yaptım bunları yaptım falan değil. Hani öğreticiden çok sadece bu maçı izletmek istedim. İnanılmaz bir maç oldu. Rakibin kartlara bakar mısınız? Mega Şövalyesi var. Mini Pekka'sı var. Prensi var. Bunlar eminim ki sizin hepinizin en çok zorlandığı kartlar karşısında. Bu yüzden bu maç size belki bir noktada ders de olur ama ben de çok iyi oynamadım karşılarında. Bir noktadan sonra iyi oynayacağım. Ve sıkıntı şu, benim bu kartları savunacak çok da bir kartım yok. Minyonlara ok atıyor. Aynı şekilde goblinlere de ok atıyor. Bir kara prensim var. Ya burada prensi alamadım mesela. Çok büyük bir hatayla başladım maça. Dalgınlık diyelim. Halı sahadan çıkıp gelmiştim. Bir de üstüne mini Pekka atıyor. Ya sıkıntı şu. Bu Mini Pekka, Prens falan benim kraliyet devimi de çok hızlı eriten kartlar. Adam bana çok ters bir deste oynuyor yani ve ben burada dedim ki galiba ilk yenilgimizi aldık. Birazdan çünkü çok kötü bir hamle daha yapacağım falan. Çok üzüldüm ilk yenilgimi aldım falan diye. Ama sonra bir comeback atıyorum. Ya böyle bir şey yok. Ya bana video açtırtan comeback yani. Bunu sizle paylaşmak, sizin de fikirlerinizi almak istedim. Felaket bir güç zehirlenmesi içindeyim. Umarım sabaha beni ölü bulmazsınız. Bu da güzel bir ok atmışım. Maça geçelim ya bu arada, yeter. Anlat anlat yoruldum. Maçı anlatalım. Burada Mega Şövalye atlıyor. Diğer Goblin'i sola da, ya Goblin ortalattığım için sıçtığımız yer işte arkadaşlar. Ne Goblin ortalatmışsın da Mega Şövalye bir daha dön falan. Bunlara hiç demeye gerek yok. Kuleni verdim. Ezik herif. Burada dedim ki arkadaşlar ilk yenilgimizi aldık. Geçmiş olsun. Çok üzüldüm. Bunu size nasıl açıklayacağımı düşünüyordum. Ya ben yenildim de falan filan nasıl diyeceğimi bilmiyordum gerçekten. Gerçekten çok rahatladım. Yani kendimi kutluyorum. Pes etmediğim için. Bu arada ya Mini Pekka geliyor ağzıma sıçıyor. Mega Şövalye geliyor ağzıma sıçıyor. Prens geliyor ağzıma sıçıyor. Arkadaşlar bu sizin kötülüğünüz değil. Bu kartlar gerçekten bir noktada. Ya bu seviyelerde ağzınıza sıçan kartlar yani. Burada bir noktada iyi bir hasar vurduğumuz için dönebileceğimi düşünüyorum. Bakın adam nasıl hemen ok atıyor. Burada ikisini de şarjını alıyorum. Ama atacak bir şeyim yok yani. Mega Şövalye vursun. Sıkıntı yok. Biraz daha kulemden verebilirim diye düşündüm de yeter ki prens vurmasın.
Yani burada yapılabilecek en iyi savunma buydu. Çünkü dediğim gibi yani iki tane kartım onları savunacak güçte. Biri Kara Prens, birisi de Goblinler. Ve maalesef canları yetmiyor. Burada şükür Allah'ıma kuleyi aldım. Ama ana kulemin 800 canı kaldı ve hani hala çok da inançlı değilim ama kuleyi alabilmeme çok şaşırdım. Burada büyücü de bizi satış koydu. Ya bu maç yaptığım hatalar silsilesi ya. Bu kadar hata yaparken beni bir daha göremezsiniz. Neyse ki prense vurdurtmuyorum. Son anda bir ruh. Son anda bir ruh. Mini Pekka'ya da biraz vurmasına izin veriyorum. Çünkü şöyle bir şey oluyor. Kara Prens'in canı gitsin istemedim de adamın sol kuleyi de alabileceği ihtimalini pek düşünmemiştim orada Mini Pekka'ya vururken. Burada yıldırım attım. Çünkü fırın gerçekten başımı ağrıtıyor. Dediğim gibi savunabilecek kartlarım arasında goblinler var. Minyonlar var. Bir de Kara Prens var. O senaryoda zaten elimde Kara Prens yok. Neyle savunacağım? Kesinlikle fırını çıkartmam lazım. Çünkü savunacak kartlarımı fırın çok kolay kesiyor. Burada Prens'i durduramadım. Maalesef yetişmedi Kara Prens. Ve adam ana kulemi alacak korkusuyla yaşarken adam bir anda burayı da 600 can bırakıyor. Bir noktada saldırmam gerektiğini anlıyorum. Burada minyon bırakıyorum hemen mini Pekka'yı çıkarsınlar diye. Burada ok atmışımdır büyük ihtimal. Ne yapacağımı hatırlamıyorum. Aynen ok atmışım. Ya bu dakikadan sonra tüm bu maçta yaptığım hataları telafi niteliğinde savunma yapıyorum arkadaşlar. Çok güzel savunmalar yapacağım bakın. Burada fırını da çıkartmışız aradan. Atacak bir kartım kalmadı. Mecburen kraliyet devini savunmaya atıyorum. Bu arada yani yine 1450 canı var. Gerçekten bir iki iyi savunmaya döner diye düşünüyorum. Biraz umutlandım. Oraya ne atıyorum? Galiba Yıldırım kuleye doğru atmamıştım da direkt 3 karta doğru atmıştım. Çok çok mantıklı bir hamle olmuş. Burada büyücüyü koruyabildim mi? Güzel korumuşum büyücüyü de. Yani evet. Burada hani sonradan gerçekten çok formumu yakalamışım. Ve bu kadar kötü oynamama rağmen yaptığım iyi hamlelerle bir şekilde telafi etmiş miyim bilmiyorum. Yani bakacağız. Burada kraliyette bir sonuncuyu da bir şekilde ya büyücü ya kraliyette bir sıkıyor ve Allah'ıma bin şükür. Kalbime iniyordu kalbime. Bu maçı sizinle paylaşmak istedim arkadaşlar. Hadi size bir de kıyak yapalım. Bir tane de canlı maç yapalım. Bakalım. Rakipler çok güçlendi arkadaşlar. Bu arada benim de 10 seviye mega şövalyem var. Kendim almayı yakıştıramadım yani. Desteme koymaya yakıştıramadım. Abi siktir et ya oyna derseniz mega şövalye biz seninle dalga geçmeyiz derseniz mega şövalyeyi de desteme koyabilirim. Ben başladım ama rakip niye başlamadı? Şöyle bir öpücük atalım. Buz ruhu. Hemen büyücümüzü koruyalım. Hızlı bir refleks geldi Dart Goblin'le. Gidin bakalım. Tamam. Bir an adam çok kötü oynuyor sandım. Hiçbir şey atmayacak sandım. Güzel. Arkadan bir kraliyette bile biz atağa çıkalım bakalım. İksirde avantajlıyız ya. Size bunu bir önceki videoda öğretmiştim. Fıçısı kaç seviye acaba ya? Ona göre tutacağım. 8 seviye. Tamam, tutmaya gerek yok.
Ruh yeterli oldu. Şimdi fırınına ben direkt yıldırım atayım. Ha tamam, Dart Goblin de geldi. Bir kart daha bekliyordum da yıldırım atmak için. Şu an adamın hiç iksiri yok. Sıfır iksiri var. Şöyle bir ok bekleteceğim. Geldi. Güzel. Bir tane daha. Güzel. Oku iskelet ordusu döndü diye beklettim. Tahmini de atılabilirdi. Bir sonrakinin tahmini atmayı düşünüyorum. Siz de şimdiden heyecanlanmayın. Söylüyorum bakın, çok güzel bir ok atacağım bu maç. Sakın heyecanlanmayın, tamam mı? Eğer ki bana aşık olma falan ihtimaliniz varsa videoyu şu an kapatın. Çünkü atacağım ok karşısında şaşkına döneceksiniz. Oraya hemen bir savunalım. Abi ne anlatıyorsun amına koyayım? Kulene domuz birici vuruyor. Hemen bir kraliyette bir atalım. Şimdi fırın gelecek. Dart Goblin'i gelecek. Dart Goblin için ok tutuyorum. Dart Goblin'i atmayacağım da oku bu arada. Yoksa sizi heyecanlandıran oku olmaz. Tamam, o kuleyi aldığımız için bırakıyorum. Bir şey atmıyorum. Güzel. Çok iyi. Çok basit bir maç oldu arkadaşlar. Oraya bir elektro ruh yeterli olacaktır. Arkadan bir kara prens bırakalım. Şöyle bir de büyücü bıraktım. İyi oyundu bu. Adam oyunu bıraktı arkadaşlar galiba. Tüh. Sizi heyecanlandıran okuma atamadım ya. Galiba bana aşık olmayın diye adam oyunu bıraktı. Bir maç daha gireyim mi? Bir maç daha gireyim mi? Bir maç daha girersem normal video çekmiş gibi oluyorum aslında. Neyse hadi girelim bir maç daha. Bugün bir ders yok. Bu maçları çerez niyetine izleyin. Şu an neler yaşadığımı görün niyetine izleyin. Hem ben video çekerken oynayınca daha çok keyif alıyorum. Bir noktada çünkü sıkılmaya da başladım artık. Sürekli kazan anam kazan, kazan anam kazan. Biraz da çay yolunda takılalım ya. <laughs> Nasıl en iyi şakam. Bunu not almıştım videoda yapacağım diye. Şimdi şöyle. Cadıya yıldırım bırakırım hacı. Allah. Orası felaket bir yere döndü ya. Bir ruh atalım. Adam ne atacak bir bekleyelim. Şöyle bir şey. Şuraya goblinler. Biraz hasar yiyeceğiz. Sıkıntı yok, sıkıntı yok. Kötü bir yıldırım attım mı? Yok aslında 5 iksirini 6 iksir attım. Niye böyle beni yakaladı ya bu adam? Bir tane vursana. Güzel. Hasarda aslında geri düşmedik. Çünkü adamın zaten oyun başında kulenin canı daha fazlaydı adamda. Aynıyız ya. Şu an çok bir hata yapmadık. Ben hata yaptığımı düşündüm de. Sıkıntı yok şu an. O fırın orada ölürse çok iyi olur. Ölür zaten. Şimdi cadı mı atacaksın acaba? Şimdi cadı atacak okçuları ve cadısı var. Aa, mini Pekka'sı da varmış. Olsun olsun, iyi vuracağız, iyi vuracağız. Peki bizim buradaki hamlemiz ne olmalı?
Şöyle bir şey bırakalım. Bir de goblinler bırakalım şöyle. Abi ne oluyor? Burada bir tecavüz döndü beyler. İksirim yetişmedi. Of ya. Düşünsenize ilk yenilgimi videoda alıyormuşum. Bu adamın şimdi mini Pekka'sı var. İyi yakaladı ya bizi. Fena oynamıyor vallahi. Şaşırdım doğrusu. Hemen bir tersten girme işi yapalım ya ona. Mini Pekka bırakabilir büyücümün önüne. Ha ha ha. Dostum. Tamam, beni bir kere alt etmiş olabilirsin ama ben genel olarak iyi bir oyuncuyum. Derken Mini Pekka büyücümü öldürmesin dedik. Adam <laughs> kraliyet devimi bitirdi ya. Şöyle bir fırına şey atalım. Şimdi ana kuleye biraz vurdurtmam lazım. Ama buraya vurmayın. Tamam. Goblinlerle destekleyelim. Bir de şey atacağız. Kraliyet devi. Şu an çok kumar oynuyorum ya. Çok kumar oynuyorum. Şöyle bir de ok atalım. O kuleyi bir şekilde alayım da. Sonrasını düşüneceğim. Hadi bir tane daha. Güzel. Güzel. Hemen yıldırım atalım. Hemen yıldırım atalım. Tamam, kuleyi bir şekilde aldık. Ya çok gerildim ya. Kuleyi alacağız diye de çok şey kaybettik yani. Oraya bir goblin. Allah'ınızı vurmayın ya. Heh. Hemen bir kraliyet devi. Şöyle bir de elektroru. Oraya ok atılır. Oraya ok atılır. Güzel. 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 Kuledeyiz. Kuledeyiz. Yani kule canlarını neredeyse eşitledik ama iksirde şu an geriyiz. Güzel bir savunma yapmam lazım. Aa, sende o da mı var? Şöyle bir Valkyrie çekmek istiyorum. Güzel. Lan oğlum, bilmediğim kartlar çıkarıyorsun. Bunlar sende vardı da bunca zaman niye atmadın? Lütfen büyücüme vurma. Hayır ya. Hayır ya. Ne yapacağım? Mini Pekka da atacak. Şöyle bir elektroru. Goblinler. Lan durun, vurmayın. Kara Prens. Lan cadı ölmedi. Aa! Aa! Atma emoji atma. Allah. Ben ezik bir orospu çocuğuyum. Özür dilerim anne.